Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Muhammed ve Şerafettin var.
Yüzümüzü göstermeye için like atın.
Ama arkadaşlar yirmi abone olalım ya. dört beş abone. Değil mi?
Arkadaşlar e, bu videoya abone atarsanız, beğenirseniz şu kısma e, Şerafet video atacak ve izleyeceğiz.
Hayır ya.
Aslında
Muhammed öyle değil. Bu, bu arada arkadaşlar mister P yedi yüz kupa yirmi dört rütbe yaptım ama sezon sıfırlandı. altı yüz elli kupaya düştü. İşte böyle mister P. T, bu konular açıklamasını şöyle yaparım. mister P'yi yedi yüz kupa yaptım ama sezon sıfırlandı. altı yüz elliye düştü. Böyle yaparım arkadaşlar. mister P ile bir gameplay yapalım bir el. Şerafettin gülme ya. <laughs> Neye gülüyor? mister P arkadaşlar mega kutudan çıktı ya. yedi bin kupalardaydı. Hiç karakter çıkmıyordu arkadaşlar ya.
Ar-
Oğlum bir Mortis verirse, Supercell Bibi verirsin ya lan. Aa, Mokro geliyor. İnternet. İnternet. Aa, Mortis.
Arkadaşlar bu arada e, biz Kaan'la birlikte oynuyorduk.
Mortis.
Benim şarjım bitti. Şarja takmak zorunda kaldım. O yüzden video çekemedik.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok kasıyor. Ben şuraya gidelim. Gel.
Arkadaşlar bu arada e, bizim evdeyiz.
Evet, Muhammed'in evindeyiz. Aa, Mek mek mek. Arkadaşlar yani.
Merhaba hepinize merhaba.
Arkadaşlar bir de bir şey diyeceğim. Bir de ben Serseri Mortis almayı düşünüyorum.
Ay açılışı ben yapayım. Merhaba arkadaşlar hepinize merhaba.
Ya Muhammed açılışı yaptık ya. Muhammed'e kafadan arkadaşlar. Haydi bay bay.